Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Gene kısa bir video ile karşınızdayım. Şimdi endeksle ilgili beklentilerimizi, tahminlerimizi yapıyoruz, sizlere anlatıyoruz. Bu beklenti ve tahminlerde %100 başarı diye bir şey yok. Bunu herkes böyle bilsin. Mesela birkaç örnek vereyim. Ne diyordum işte bu sene için 4000'lerdeydi endeks Ocak ayın ilk haftasında. Bu sene 8200 hedefim var diyordum. Ama ne oldu? 8200 hedefi endeks geçti. 8562 gösterdi. Yani hedefin biraz üstüne çıktı. İkinci bir örnek daha vereyim size. Ne diyordum son birkaç haftadır ya da son bir aydır. Evet, endeks düzeltme yapacak ama ben 7400'ün altına endeksi beklemiyorum. Ama bu borsa yani çok kötü bir haber olur. Bir bakmışsınız 4000'e düşmüş. Ona da benim yapabileceğim bir şey yok yani. Ne diyordum işte, kötü bir haber gelmez yani. Tamam, kötü haber de düzeltme yapacak ama çok çok kötü bir haber. Çok çok kötü bir olay. Yani onu ben bilemem. Onu kimse bilemez yani. Ama işte kötü haber de düzeltme yapacak diyorduk. İşte 8562'den 800'e 1000 puan düzeltme yapacak. Bu kötü haberde, bu düzeltme haberi de bu Hamas'ın İsrail'e saldırmasıyla bir savaş ortamı oluştu. Ve bunu endeks düzeltme olarak kullandı. Yani bu kötü olayı, kötü durumu endeks kendine düzeltme olarak kullanmış oldu. Ve şimdi tabii hep anlatıyoruz ve söylüyoruz da defalarca işte endeks 4000 iken, 5000 iken, 6000 iken 8200'e gidecek, toplayın, hep ısrarla hisse toplayın. 8200'e geldik, hedefe geldik. O zaman da ne diyorduk? Kredi hisse almayın, biraz nakit olsun. Aman dikkat edelim. Aman işte düzeltme yapacak, daha gidemiyor. Endeksin gösterisi bitti. Bunları hep söyledik. Tabii bazı arkadaşlar 10.000'e gidecek, yok 15'e gidecek, yok 20'ye gidecek diyen zırtolar çıktı Twitter'da, orada burada. Ama ne dedik? 8200 hedefine geldi. Gösteri bitti. Şimdi düzeltme. Düzeltmeye daha yapmadan, başlamadan ufak ufak hep diyorduk. Lütfen kredi hisse almayın. Endeks zorlanıyor. Daha gidemiyor. Zorlanıyor zaten. Lütfen biraz nakit olsun. Bunları söyledik bu savaştan önce. Şimdi savaş başladı, ortalık karıştı ve dedik ki işte 7400'ün altına beklemiyorum yani. Endeksi 7400'ün altına beklemiyorum. Bir geçen hafta endeks 7384'ü gösterdi. O bir 16 puanlık bir yanılmamız oldu geçen hafta. Oradan hop aldılar 8084. Bu hafta endeks gene dedim 7400'ün altına beklemiyorum. Bu hafta endeks 7297. Yani 7400'den bir 103 puanlık bir beklentimizin altına bir 103 puan düştü. Sonra tekrar hop üstüne attı. Dün endeks tepki verdi, toparlandı, arttı. Kapanış 0 19 ufak bir artı kapanış dün. Bugünün iyi olacağının sinyaliydi dünkü kapanış, artı kapanış. Bugün de biraz daha böyle hacimli, biraz daha böyle istekli, işte biraz bilanço fiyatlamalarını gördük bugün. Yani iyi bilanço açıklayan şirketler hisselerinde bu endeksin düzeltmesinde bir fiyatlama olmamıştı bilançolarda. Şimdi endeks düzeltmesi bitince ne oldu? Bak dikkat et, düzeltme bitince, endeksin düzeltmesi bitince, artık toparlanmaya geçince endeks bilanço fiyatlamaları başladı. Bilanço fiyatlamaları başladı. Mesela iyi bilanço açıklayan bir Garanti Bankası vardı. Endeksin düşüşünde eksideydi yani. Öyle birkaç şirket vardı yani, böyle dikkat etmiştim. Ama artık yavaş yavaş piyasada böyle oturmaya başladı. Ve artık yavaş yavaş toparlanma zamanı. Şu an toparlanma zamanı. Yarın da iyi bir gün bekliyorum. Yarın da artı bir gün bekliyorum. Kötü bir haber, kötü bir olay olmazsa yarın artı bir gün, iyi bir gün bekliyorum. İki önemli direnci endekste takip edeceğiz. Ufak direnç yerimiz 80.040. Orası önemli. 80.260 tamamen endeksin böyle döndüğünün işareti. Tamamen. Ama 80.260 hop hemen olmayacak. Yavaş yavaş. Önce bir 80.040'ı kıracak. Kıracak. Sonra ufak bir düzeltme yapacak. Sonra bir 80.100 hareketi gelecek. Orada ufak bir düzeltme. Sonra bir 80.260 önemli direnci kıracak. Bir 80.300'leri falan deneyecek. Sonra ufak bir düzeltme gelecek. Ondan sonra bir bakmışsınız yıl bitmiş. Benim bu sene endekste kapanış beklentimi de söyleyeyim size. Artık 2 ay kaldı. 8.000 ile 8.500 arası endekste bu sene kapanış bölgesi orası yani. 8.000 üzeri. 8.000 ile 8.500 arasında endeks kapatacak bu seneyi. Ve 10.000 hareketi, endeksin 10.000 hareketi hızlı olmayacak. Yani rally şeklinde olmayacak o 10.000 hareketi önümüzdeki sene. Yavaş yavaş gidecek, yavaş yavaş gelecek, böyle işte ufak tefek hareketler göreceğiz. Faiz yüksek, insanların alım gücü düştü, ekonomik veriler kötü, yüksek enflasyon, hayat pahalılığı ve borsaya artık yatırımcı ilgisi de eskisi kadar güçlü değil. Bu sene rally zamanında güçlüydü. 7000 üzeri olacak demiştik yatırımcı sayısı, o hedefe ulaştı. 2025 Ocak 1'de demiştim 7000 üzeri yatırımcı olacak. İşte 2025 Ocak 1'de 1000 üzerinde şirket olacak borsada. 2025 Ocak 1'de endeksin puanı 10.000 üzeri olacak demiştim. Ama 2024 yaz gelmeden endeksin bir 10.000 hareketini göreceksiniz. Onu da söyleyeyim size. Ve son birkaç haftadır ya da son bir aydır neredeyse ya da son birkaç hafta diyeyim ben. Hep şu cümleyi kullanıyorum. Hazırlık yapın, toplayın. Endeksin düzeltmelerine, düşüşlerine bol bol hisse toplayın. Bunu hep söyledim size ve hala söylüyorum. Endeks 10.000 olana kadar bu cümleyi kullanacağım sürekli. Toplayın diyeceğim. Endeks 10.000'in, tabelada 10.000 yazana kadar, Ali Gürsu demişti bak 10.000 oldu endeks yazana kadar sürekli hisse toplayın.
Sürekli hisse toplayın cümlesini hep kullanacağım, hep söyleyeceğim. Endeks 10.000 hedefine gelince de kredi hisse alma, biraz nakite geç. Bu iki cümleyi kullanacağım. Nasıl bu sene 8200 hedefine geldi? Kredi hisse almayın, aman dikkatli olun, biraz nakite geçin, biraz nakit olsun. Hep uyardım. 2024'te endeks 10.000'in hedefine gelince gene bu cümleleri duyacaksınız. 10.000 hedefine geldi. Kredi hisseye girmeyin, biraz nakite geçin, biraz nakit olsun, yedek akçeniz olsun. Bu cümleleri çok duyacaksınız. Korkmadan, panik yapmadan yolumuza devam. Bugün Turex ilk 5 devam edeceğim demiştim. Turex tavandaydı bugün. Dinamix tavan gösterdi. Diğer kağıtlarda yavaş yavaş toparlama başladı. Yarın Cuma Darden iyi olacak, onu söyleyeyim. Dinamix de iyi olacak. Turex yarın ikinci tavana hazır olun. Artık şov zamanı. İşimize bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Benim adımlarımı takip edin. Gidip de Twitter'daki at hırsızlarına, at sırtlarına kendinizi yem etmeyin. Paranıza yazık olur. Gene seçim tercih sizin. Biz buradayız. Piyasa iyi olduğunda da buradayız. Kötü olduğunda da buradayız. Allah'a emanet.